Yiğit Emlak Gönen YouTube kanalından herkese merhabalar. Bugün Balıkesir ilinin Gönen ilçesine bağlı olan Gönen Balcı köyündeyiz. Balcı köyünün ilçe merkezine uzaklığı 7 kilometredir. Burada 4896 metrekare bir hünnap bahçemizin çekimini yapmaya geldik. Bahçemizin sınırları şu şekilde gösterdiğim gibi. Ben şu an resmi kadastro yolunda bulunuyorum. Bu gördüğünüz yeşil küçük kulübe kendilerine burada kullandıkları alet edevatlar için yaptıkları kapalı bir alan. Ortada yağmurun altında kalmasınlar diye böyle bir çözüm yolu bulmuşlar. İnnaplarımız dikilmiş ve gördüğünüz gibi çıtalarla da desteklenmiş bir durumda. Arazimizin büyüklüğü 4896 metrekare bir çeltik tarlası aslında burası. Çeltik tarlamızı değerlendirip hünnap bahçesine çevirdiler. Köy merkezine 200 metre mesafedeyiz. Bulunduğumuz tarlanın köy merkezine mesafesi 200 metre. Köyü de size yakınlaştırayım. Burası kalabalık yaşanılan bir köy. Nüfusun olduğu bir köy. Sebebi ise zaten ilçe merkezine yakın bir konumda ve burada yaşayanlar da ilçe merkezine taşınmak için bir sebep bulmuyorlar. Tarım ve hayvancılıkla uğraşıyorlar burada. Araziyi görüyorsunuz. Arazimiz düz zemine sahip. Hemen karşıda su kanaletleri geçiyor arazimize cephe ve o aracın geçtiği yerden de ilçe merkezinden köyümüze, hatta Ekşidere Dağ Ilcası'na doğru servisler işlemektedir. Bu servislerle yaklaşık 5 dakika içerisinde Ekşidere Dağ Ilcası'ndaki Kaplıca Oteli'ne, yani Kaplıcalara varabiliyorsunuz. Aynı zamanda yine o servislerle 10 dakikada da ilçe merkezine ulaşabilirsiniz. Buradan ana asfalta uzaklığımız da yaklaşık 100 metre mesafede, yürüme mesafesinde bir alan. Zemin düz bir zemin. Zaten burası eskiden kullanılan bir çeltik tarlası. Burayı dilerseniz bu fidanlarla hünnap bahçesi olarak kullanabilirsiniz. Bir yaşının içerisinde, yani daha bir yaşına varmamış fidanlar bunlar. Burası yeni ekildi, böyle değerlendirildi arazi açısından. Gelişimini güzel bir şekilde gösteriyor fidanlar. Kanaletler karşıda zaten. Yazın hiçbir sulama problemi yok burada. Devlet su işleri bu arazilere yazın sulamalar başladığı takdirde suyu salıyorlar. Sizler burayı dilerseniz bu şekilde kullanabilir, dilerseniz de hicara, kiraya da verebilirsiniz.
Hünnapların cinsi iri boyda olan cinsten, ceviz büyüklüğünde olan cinsten hünnaplarmış bunlar. 350 adet hünnapı özenli bir işçilikle buraya dikmişler. Çıtalarla da sabitlemişler. Yine yavaş yavaş resmi kadastro yolunun bulunduğu kısma doğru ilerliyorum. Biz aracımızla oraya kadar rahatlıkla ulaşabildik. Sizler de yaz kış aracınızla resmi kadastro yolundan, ilçe merkezinden arazimize ulaşabilirsiniz. Burayı birçok şekilde değerlendirebilirsiniz. Fidan çoğaltma çalışması yapabilirsiniz. Fidanların arasına başka tarım ürünleri de ekebilirsiniz. Hatta buranın sahipleri hafta sonları gelip burada mangallarını bile yapabiliyorlar. Siz de bu şekilde değerlendirip buraları kullanabilirsiniz. Yine resmi yolun bulunduğu kısma geldim. Yolun diğer tarafında da bir drenaj kanalı var hemen önümde. Buradan elektrik direklerinin uzaklığını göstereyim size. Karşıda gördüğünüz elektrik direklerinin buraya mesafesi 150 metre mesafede. Köye 200 metre mesafede, düz zemine sahip, içerisinde 350 adet hünnap ağacının bulunduğu 4896 metrekare arazimiz bu şekilde. Hem ana asfalta hem köye yakın, ulaşımı kolay bir mevkide. Fidanları hazır dikilmiş, sulaması hemen dibinde olan bir arazi. Buraya biraz kendileri için soğanlar da ekmişler. Tabi yaz geliyor artık. Ekim dikim çalışmaları da başladı. Yerin fiyat bilgisini videonun hemen altındaki açıklamalar ve başlık kısmına bırakıyorum. Yine videonun altındaki açıklamalar kısmından iletişim numaralarımıza ulaşabilirsiniz. Ayrıntılı bilgi için bizleri arayabilir, videonun altına yorum bırakabilirsiniz. Bizleri Facebook, Instagram, Twitter, LinkedIn, sahibinden.com, hürriyetemlak.com ve zingat.com üzerinden de takip edebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı, kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı ve bizleri takip etmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.